Yüksek sesle tekrarlamanızı bekliyoruz.
Sıfır sekiz Ali gitsin.
Zaman iyisin.
Çok şükür iyiyim.
Evet, her zaman çok canlı, çok enerjik geliyor sesin. Bu akşamla ilgili, sonuçla ilgili söylemek istediğin bir şey var mı?
Teşekkür. Hayırlısı olsun herkes için. Kalana da gidene de Allah kolaylık versin.
Peki e, Hakan'ın birinciliğini nasıl değerlendireceksin?
Ee, e, bu bir yarışma. E, halkın elinde olan bir şey. Hak etmiş, kazanmış. Hayırlı olsun.
Peki bu gece sence Hakan kimin ismini önermiştir? Senin bir tahminin var mı?
sıfır dokuz Şebnem.
Evet.
Ee, ben en son ihtimal Arzu.
Bu isimler söylenmiştir diyorsun.
Evet.
Peki kendine ilgili hiçbir endişen var mı?
Ya e, endişe olayı değil. Hayırlısı olsun e, Öykü Hanım. Olabilir, niye olmasın?
Peki bakalım e, bu gece nasıl gelişecek? Ben sözü Doğa Bey'e bırakıyorum. İyi şanslar.
Teşekkür ederim, sağ olun.
sıfır sekiz Ali.
Buyurun Doğa Bey.
Bölgelerden gelen oylarla yapılan puanlama sonucuna göre haftanın birincisi olan sıfır bir Hakan, sizlerin tam yetmiş günü Biri Bizi Gözetliyor evinde geride bırakmış olduğunuz bu akşamda karar olarak bize sıfır sekiz Ali kararını iletti.
Hayırlısı olsun.
Ali, neler söylemek istersin bu kararla ilgili olarak? Hayırlısı olsun dedin.
Yani e,
Kendi ismini de söylenebileceğini söyledin.
hakkımda hayırlısı bu kadarmış Öykü Hanım, bir şey diyemem. Yani ben mutluyum, kalsam da gitsem de e, buradan şimdiye kadar beni seven insanlara teşekkür ediyorum.
Ali peki e, kalacak mısın? Gidecek misin?
Ya büyük ihtimal giderim yani. Çünkü sayı çok az. E, denge belli. En fazla iki kişi kalsın dese zaten çoğunluk gitsin diyecek. Ve gideceğim. Yani buluşacağız biraz sonra. <laughs>
Öyle mi? Kapıda karşılaşacak mıyız diyorsun Ali?
Yani illaki.
Peki e, farklı şekilde gerçekleşirse?
Ya çok az bir ihtimal Öykü Hanım. Çok az bir ihtimal. Ya ihtimal, ihtimal veremiyorum daha doğrusu.
Peki bakalım. Sen o zaman bu akşam bu koltuğa oturmadan önce belki de evden ayrılmak üzere hazırlanmıştın. Doğru mu?
Ya şimdi e, her hafta zaten o psikolojiyle cumartesi günleri bir atmosfer var üzerimizde. Yani özellikle ben her hafta işte arkadaşlarıma söylerim, şu şurada, şu şurada, şu şurada. Ee, sağ olsunlar, onlar da ilgilenir, tembihlerim. Ya bu hafta da olabilirdi. Sürpriz değil aslında. Yani çok doğal bir şey. Ee,
Bakalım gece nasıl sonuçlanacak Ali?
ben geleceğim yanınıza.
<laughs> Peki ısrarcısın, bakalım nasıl sonuçlanacak diye ben hala sorumu sürdürüyorum. E, çünkü henüz görüşme odasına girip karar belirtmemiş olan yarışmacılar var.
Kalsın. Ali gitsin.
Diyoruz.
Gitsin.
Şu an Biri Bizi Gözetliyor evinde yedi yarışmacımız bulunuyor ve bunlardan beşi sıfır sekiz Ali'nin bu akşam Biri Bizi Gözetliyor evinden ayrılmasını, sadece bir yarışmacımızsa sıfır sekiz Ali'nin Biri Bizi Gözetliyor evinde yaşamaya devam etmesini istedi.
Seksen.
Kaça kaç?
Beşe bir.
Beşe bir ben gitsin dedim.
Hayırlısı olsun. Şimdi dinle.
Hı.
Ee, bana sor dedim Şebnem'dir. Önemli değil. Sakın sana dargın değilim.
Ben zaten
Tamam.
Bak.
kalsın gitsin orada güldük. Bir şey değişmeyecek dedim falan, bir sürü şey söyledim ama.
Heh. Yo, bence de çok mantıklı konuştu. Ben de aynı şeyi söyledim zaten. Ee, buradan teşekkür ediyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum.
Bir kere ne olursa olsun bu bir yarışma.
Ee, yo tabii düşman değiliz. Tamam.
Tamam mı? Seni tanıdığımıza da sevindik.
Önemli değil. Sağ olun. Sağ olun. Saygılar hepinize de.
Nasıl dışarıda tekrar görüşeceğiz.
Selam söyle. Ablamı görürsen selam söyle, tamam mı?
Kendinize iyi bakın. İnşallah. İnşallah.
<laughs> O dışarıda.
Kendine iyi bak kardeş. Ee, ne kadar küs de olsak düşman değiliz. Kendinize iyi bak. Sana da tebrikler.
Kafanı niye sesi kaçsın?
Olsun.
Tamam.
Şey, ben
Kedi geldi.
İnme şimdi Ali.
çıkıyorum arkadaşlar.
Çıkamaz, daha kapı açılmadı, bekle.
Ama çıkayım ya, stüdyoya girmem lazım.
Hadi evine gideceksin, eşin seni
Heyecan var bende.
Ay Ali.
bekliyordur şimdi.
Belki oradadır kızlar.
Allah gelin sarılayım size şey.
Acaba burada